Azıcık çek ya şu kitabını öf.
Lan göt sen kaplıyorsun her yeri.
Ya <laughs> sen kaplıyorsun her yeri. <laughs> Lan döverim ha. Ama sana enerji veriyorum. Şimdi al işeyeceğim.
Eskiden böyle değil. Biz gençliğimizde kaslıydık yani. Sporcuyduk. Ayaklarım yere değmiyor.
Bugün okulda dükkanım açık kalmış.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Hmm. Suriyeliler geri gitmiş.
Hmm.
Yeter artık.
Ya bıraksana. Benim bunlara zaafım var.
<laughs> Evet vlog.
Ay ne çektim?
Vloguma hoş geldiniz. Okuldan geldi.
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Lütfen inşallah.
Ee, limonlu su içeceğiz.
Limonlu su mu var?
Reklam vermiyoruz ya salak.
Ha. <laughs> Çok iyi. Bir de erikli alıyorsak o kadar zengin değilsin henüz.
Ilık bunlar.
Dur bir dakika, henüz o kadar zengin değilsin. Şuradan saka falan al, elim ayağım titriyor.
Erikli.
Erik mi? Ya yürü git.
İşte erik yok. Saka mısın?
Saka mısın <laughs> gerçekten? Bak niye bu kadar iğrenç espriler, iğrenç espriler yapıyorsun? Arkada markalar görünüyor. Kusura bakmayın.
Reklam değil arkadaşlar. Parasıyla alıyoruz.
Evet, hadi git kasaya çekeceğim zaten. Parasıyla olduğunu göstereceğiz. Biz kimse bize sponsor değil.
Alacağım. Eğer bin abone yaparlarsa alırım.
Yapın <laughs> lan.
<laughs> Bin abone olunca Ceren'e o...
Şşt, döverim ha. Çıkışa gelin.
Tamam.
<laughs>
Bin abone olunca Ceren'e bundan alacağım.
O zamana kalır mı? Çabuk olun.
Kalır. Hemen bin abone yapın beni. Evet arkadaşlar.
Marka gözüküyor.
Teknoloji, teknoloji gelişmiş artık. Kendimize sipariş veriyoruz.
Şey bizim yerimize oturmuşlar ve çok moralim bozuldu ve yakışıklı da çocuklar. <laughs> Yüzüme astım.
Hemen kaldıracağım ve onları kendi kanalıma abone edeceğim.
Böyle yaptım, çocuklar yüzüme baktı, çok utandım.
Güldüler bize.
Güldüler baya, ben de hep burada oturuyordum. Dışarıya çıktık biz de.
<laughs> Hadi aynen değil.
Şap top.
En...
<laughs> Allah aşkına öyle bir elim dönmedi. <laughs> Utandım.
Aynen de içeceğiz. En başa koyacağım. Dur koy şuraya. Aynen de kaldırıp içeceğim.
He.
Yere koy.
He.
Estetik görünmesi lazım. Al iç.
Al iş. Tamam.
Buraları hızlandıracağım işte. Çok güzel gözüküyor.
Ben yokum ki.
Sadece ellerimiz gözükecek.
Ha, okey. O çok estetik çıkıyor.
Evet. S S alırım ben oradan. Ekran görüntüsüne koyarım.
Evet. Sonra ojelerim de çıktı çıktı. Aa, ojelerim rengi gözükmüyor. Neyse ben özellikle çekeceğim.
Buna göre Ata ve Metin'in yaşları farkı kaçtır?
<laughs>
Cevabı buldum ama şıklarda yok.
Soru yanlış.
Kesinlikle.
Azıcık çek ya şu kitabını öf.
Lan göt sen kaplıyorsun her yeri.
Yalan <laughs> sen kaplıyorsun her yeri. Kürt de kendisi, kusurumuza bakmayın. Ben Kürtlerin arasında okuyorum sen. Ee, bu arada ırkçı değiliz. Bu alt yazılı linçlenecek bir konu oluyor genellikle. Sen açıklama yapar mısın? Senin kanalın. Arkadaşlar ben Kürt severim.
Onlar her şeyi biliyorlar.
<laughs> Arkadaşlar ben Kürt severim. Yanlış anlaşılmasın. Ben Kürt müsün diye şey yapmadım. Yani. Ne? <laughs> Aynısı okulda sürekli. Ne?
Anlat. <laughs> Anlat. De bacım.
Arkadaşlar benim, benim bugün okulda dükkanım açık kalmış.
<laughs> Salak.
Bu insanların manzarası. Çek beni.
Bu da benim manzaram.
Şey zorla seni.
<laughs> Zorla iltifat ettiriyor. <laughs>
Aşk olsun. Arkadaşlar rezil oldum, çaktırmayın.
Çaktırma. Daha güzel oldu. Keşke maçlasaydım.
Sen her halinle mükemmelsin. Şimdi al işeyeceğim. <laughs> Sonra karşıda.
Ayaklarım yere değmiyor.
Allah aşkına. <laughs>
Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ceren onlardan çok var, yeter artık.
Ya bıraksana. Benim bunlara zaafım var. Sen biliyorsun.
Bilmiyorsun.
Geldiğinde kapanmak zorunda mısın ya?
Ya bıraksana. Sen biliyorsun benim bunlara zaafım var.
Tamam da evde bir ton.
Efendim.
Bize uzaktan çıkmamız gerekiyor.
Arkadaşlar biz bu, bu evi boşuna influencer evi gibi düz yeni yaptırdık. Çok belli mi? Makarna da taşıyacak bu arada.
Yüzüklerimizi çıkarıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz.
Benim yüzüğüm yok bu arada.
Ye.
Evli değilim. Yazmak isteyenler. Sıvı yağ dök arka taraftan birazcık içine. Yapışmasın.
Zaten yapışmış yapacak ama.
Ya sen yapışmış diye bok yedik. Anneanne YouTube'a video çekiyoruz da. Biraz söyler misin? Beni biraz öv.
İşine gelirse yer yemeği.
Teşekkür ederim anneanne.
Evet, işine gelirse her yemeği yapar dedi. Duymadıysa.
Evet, duyulmadıysa lütfen. Büşra hakkında merak edilenlerle alakalı bir video çeksene.
Tamam. Kimse benim hakkımda hiçbir şey merak etmiyor ki.
Çekme.
Makarnaya bak sadece.
Evet arkadaşlar, iyi tadımlar. Daha dumanı tutuyor.
Kaçıyorum.
Helal lan sana.
Yani?
Ama biraz daha pişirebilirdim biberleri.
Çok tam pişmiş bu arada, yalan söyle. Bunun bir tık üstü yanık bu arada.
Ben az yanık seviyorum. Hani kıtırtılık gelmesi daha iyi bence yani.
Hmm. Hmm, çok güzel olmuş bu arada. Ellerime sağlık.
Kıtırtılık geliyor mesela.
Bu videoyu arkadaşlarıma izleteceğim biliyor musun? Çünkü kimse benim yaptığıma inanmıyor.
O değil de Ceren bana iki tane kırmızı biber koymuş.
Beceriksiz. <laughs> Al kanka.
Git ya.
Ağzımın içini çektik diyecektim. Şimdi biz yiyip geliyoruz, tamam mı? Arasını açarız belki. Arkadaşlar hiçbir şeye vasıf katkısı olmadığı gibi zararı çok.
Ama sana enerji veriyorum.
Çok.
Sen bana hiçbir şey vermiyorsun.
Ve bana zarar veriyorsun.
Ama sana enerji veriyorum.
Sen bana bir bok vermiyorsun.
Efsane.
Arkadaşlar ben eskiden sınıfın en kaslı insanıydım. Erkeklerden de daha kaslıydım.
Biz erkeklerden daha güzel şınav çekiyoruz bu arada. Çünkü eğitimliyiz.
Evet bu arada. Eğitimliyiz.
Kanka tamam, askeri eğitimde gibiydik bu arada.
Evet.
Milletin anlatıyorlar mesela bizim okulda var boksör kızlar arkadaşlarım.
Antrenman videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz ama gizli de şu an.
Anlatıyorlar mesela işte şöyle böyle lan hiç bizimkisi gibi değil, bize hoca boks yaptırıyor diyor.
Ya.
Çalışıyor çalışıyor bir anda yat işte elli şınav, elli, iki yüz, iki yüz mekik.
Şey yani. Hani savaş çıksın ilk biz atacak, anladın mı?
Her beş dakikaya bile her yarım saate bir iki yüz mekik çekiyorduk biz resmen. Ah benim baklavalarım vardı.
Kanka benim acayip kasım çıkmış o zaman.
Benim baklavalarım çıktı.
Hala erimedi bu arada ya.
Ha benim hala baklavalarım var da şimdi göstermeyeceğim. Kıskanırlar.
Böyle duruma bakmayın, sert yani. Biraz da yağlanmış olabilir. Eskiden böyle bir, biz gençliğimizde kaslıydık yani. Sporcuyduk.
İşte yıl iki on dokuz.
Öyle. Ben var ya onuncu sınıfta sabah beşte kalkıyorduk, yürüyüşe gidiyordum.
Onu maç öncesi hatırlıyor musun?
Okula, sonra okula gidiyordum.
Bizim maçlarımız oluyordu. Maçlardan önce bir hafta her sabah beşte kalkıp bütün sahilde Erdem'de yaşayanlar bilir. Baştan sona on kere koşuyorduk şöyle. on değil de on koşmamız gerekiyor da biz üç falan koşuyorduk. <laughs> Çok yorucu. Çok uzak arkadaşlar.
İşte yürüyüşe gidiyordum, okula gidiyordum, oradan fitness'e gidiyordum, sonra antrenmana gidiyordum, antrenman akşam onda bitiyordu. Sonra yemek yedim, duş aldım, bilmem ne, zaten hiç ders çalışamamışım.
Benim öyle şeylere pek ihtiyacım yok.
O yüzden derslerim kötü. O yüzden derslerim kötü. O yüzden mezun bıraktım. O yüzden mezun arkadaşlar. Ben sadece bir buçuk yıl okudum. Onun da bir buçuk yılda da sporcu olarak bir okuldu yani. Derslerde de uyuyordum o yüzden. Çünkü yoruluyordum yani.
Hiç alakası yok derslerle.
Arkadaşlar bu antrenman konusu konuşulduğu için o eski videolarımı açıyorum. İki tane antrenman videosu var. Gidip onu izleyin.
Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Maç bile yaptım koymuşum ama gidip düştüğüm yere koymuşum. Komik ya Allah. Keşke gidip en iyi yere koysaydım.
Benim maçımı hatırlıyor musun? Mert Hoca gülmekten arkamı döndü demiş.
Evet.
Benim ilk maçımda biz bir rezil olduk. Böyle bir rezillik yok ve çok hani ben de yok o anı.
Ya. Bu arada benim senin maç görüntülerin bende vardı ama. Bilgisayar aktardım galiba, bulmam lazım onları.
Kanka onu bulsana Allah aşkına, bende yok biliyor musun? Aç aç.
Benimkiler de yok bu arada. Seninkiler vardı ama.
Senin tosun gibi çekmiştim ya.
<laughs> Ben kızın kolundan tutup çıkarıyordum ya Allah'ım ya. Kolu, şöyle kolu burada kaldı yani şöyle tutup götürüyorum kızı.
Arkadaşlar.
Ay. Ceren ensesinden vuruyor kaç kere.
Ve yasak. Ve yasak hani istemsiz ilk maçım.
Diskalifiye oluyordu.
Heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum.
Ya güzel günler. Eğer görüntüler bulursam koyarım şuralara bir yerlere.
Ay vallahi çok komik olur ha.
Güzeldi ya o zamanlar. Sonra işte ne oldu?
Sonra büyüdük. Korona oldu.
Büyüdük.
İlk araya korona girdi arkadaşlar.
Evet hem o, ben ondan sonra çok kötü oldu bu arada ya.
Ondan sonra toparlanamadık herhalde ek şeyce salonca resmen.
Evet. Sonra zaten tekrar açıldı, sonra deprem oldu. Ondan kapatıldı.
Ay evet, depremden tamamen kapatıldı.
Sonra biz futbol sahasında devam ettik antrenmanlara. Sonra hoca bıraktı <laughs> mesleği.
Ben o sıra gelmedim.
Hoca evet sen yoktun. O zamanlar ben vardım.
Evet o sıra ben. O zamanlar kısa bir süre bırakmıştım ben.
Sonra ben zaten sınav için bırakmıştım. Sonra tekrar başlayayım bir dedim falan. Sonra hoca mesleği bıraktı.
Sonra hoca kapattı.
<laughs> Biz de bir daha gitmedik. Öyle kapandı.
Korona zamanında kapatmıştı hoca. Biz arkadan çalan şarkı düşmez kalkmaz bir Allah.
Pijama mı yalnız ama.
Evet ama inşallah üniversitede güzel bir yere gidersem, güzel bir antrenör bulursam maçlara dönmeyi düşünüyorum.
Biz şu an antrenörlük yapabiliriz de. Belgesini almam, almamız lazım sadece o kadar.
Evet bu arada. Ben zaten, benim bir sürü meslek seçeneği var. Antrenör olabilirim, hakem olabilirim, YouTuber olabilirim, <laughs> Instagram'er olabilirim.
Ben Büşra'dan geçineceğim sadece.
TikToker olabilirim. Bir de yazılım mühendisi olursa aradan bir para gelirse.
Hadi Fatoş.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Arkadaşlar Büşra'yı takip eder misiniz? Sonra benim başımın etini yiyor. Sonra benim başımın etini yiyor da. Lütfen. Ey kanka, daha daha nasılsın?
İyi kanka. Sen daha da olmasın.
İyi. Asgari ücret artmış.
Hmm, valla duydum.
Hmm. Suriyeliler geri gitmiş.
Hmm, ekmek fiyatları artacak diyorlar.
Harbi ha?
Hmm.
Kaç kişi ha?
Ben bilmiyorum ki.
Kilo aldırıyor zaten.
Hmm. Ben yemiyorum zaten.
He, ben de yemiyorum artık. Şey diyor, Büşra gitsene artık demeye çalışıyor.
Ne yapayım? Diyorum ki uykum var falan. Uykum geldi diyorum hiç anlamıyorum.
Diyorum ki e uyu ne var?
Evet, yemin ederim biliyor musun? Uykum var diyor. <laughs> Diyor ki uyusana. Ay çok iyi. Neyse. Canım arkadaşım, canım kanım, her şeyim. Git, gitme.
Ay.
Sonunda gidiyor. <laughs> Git artık.
Saat gece üç falan. <laughs> Şaka.
Gece. Yok be, saat on, on falan.
Şey şaka.
on.
Kovulduğum için gidiyorum.
<laughs> Yok. Yarın tekrar buluşmayacakmışız gibi.
Arkadaşlar Ceren beni kovdu.
Gerçekten kaldım. Bay bay. Yeter. Git artık. <laughs>
Bizden iyisi nerede bulacaklar?
Bence de. Bence öyle düşünüyorum. Bana bak. Tutmaz tutmaz da bu videom benim rezil olduğum videom tutarsa seni vururum.
Tutacak gibi hissettim niyeyse.
<laughs> Nedense ben öyle hissettim ama.